Bir hobiciden para kazanan ressama dönüşme challenge'ına hoş geldiniz. İkinci günümüzdeyiz arkadaşlar. İlk videomuzda ressamlar için otuz adet para kazanma yönteminden bahsetmiştik. Bu yöntemlerden size en yakın olanı yeşil renklendirdiniz. Uzun vadede düşündüklerinizi sarı ve düşünmediklerinizi, size göre olmayanları kırmızıya boyadınız ve şimdi buradasınız. Peki bugün ne yapacağız? İşte o yeşile boyadıklarınıza dair bir aksiyon planı yapacağız. Şimdi bu listedeki her birini tek tek adımlara ayıracağız. Ne yapmamız gerekiyor? Mesela satış mı dediniz? Öncelikle satış için yapmanız gereken şey tabii ki ürünü üretmek, değil mi? Ben ayda ne kadar ürün çıkarabilirim? Ne kadar tablo yapabilirim? Daha sonra bunu satışa geçeceğiz, değil mi? Mesela minimum fiyatı ne olmalı? Satışı nereden yapacağım? Nerelerden yapacağım? Platformlarsa hangi platformlara koymalıyım? Bunun pazarlamasını Instagram'dan yapacaksam Instagram Reels'ları kaç tane Reels çıkarabilirim mesela bir içerikten vesaire gibi. Bunları düşünen ufak ufak listeler yapmanızı isteyeceğim. YouTube mu dediniz mesela? YouTube kanalı açmak için neler yapmanız gerekiyor? Önce nereden başlamanız lazım? Ne ihtiyacınız var? Ne tür aletlere, ne tür erdevatlara ihtiyacınız var? Bunların hepsini öncelikle bir yazmanız gerekiyor. Sonra bütün bu noktalı noktalı ince ince detayları yazdıktan sonra şimdi bunları öncelik sırasına koymanızı isteyeceğim. Önceliğiniz de tabii ki en çok para kazanabileceğiniz en kısa vadede şeylerden başlamakla olmalı. Mesela satış ve sipariş. Bunlar en kısa vadeli olanlar değil mi? Ama bir YouTube kanalı açmak, YouTube'dan para kazanmak yani aylarınız belki de senelerinizi alacak. Tabii ki ona da bir yandan başlayın ama önceliğiniz onlar olmasın. Bunun gibi öncelik sıralamasını da koymanızı isteyeceğim. Bugünkü göreviniz de bu. İkinci gününde bu challenge sizin için nasıl gidiyor? Lütfen yorumlarda paylaşın benimle. Herhangi bir sorunuz varsa da duymak için sabırsızlanıyorum. Benimle paylaşabilirsiniz. Yarın yeni bir challenge günümüzde görüşmek üzere.